Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün size mükemmel bir fıkrayla başlayacağım. Bir gün Temel bıçak ustası olmuş ve bıçakları o kadar ünlenmiş ki ünü ta Nasrettin Hoca'ya kadar varmış. Nasrettin Hoca dayanamamış. Bu arada Nasrettin Hoca benim hemşerim. Konyalı diyorsunuz ama aslen Eskişehirli, anne tarafından benim hemşerim oluyor. Neyse, bu arada dipnot da vermiş olayım. Sonra Nasrettin Hoca kalkmış, Temel'in yanına, yanına gitmiş. Temel demiş, senin bıçakların nasıl bu kadar keskin oluyor? Temel demiş ki, hoca ben bıçaklarıma Karadeniz ruhu üflüyorum. Nasıl demiş ya? Bu üflemeyle vesaire nasıl bu kadar iyi oluyor bu bıçak? Demiş ki hocam, Karadeniz'in dalgaları bile keskindir. Evet, <laughs> özetle sizler de buna inanıp bıçağı alıp, hatta Nasrettin Hoca bile bıçağı alıp kalkmış Eskişehir'e götürmüş. <laughs> Ben bu konuları araştırırken o kadar çok böyle güldüğüm, o kadar çok da böyle gözümden yaş akan saçma sapan şeylerle karşılaştım ki. Ya böyle ne diyeyim size, hem işimden soğudum hem yaptığım işe daha fazla sarılmamı sağladı diyebilirim. Ve özetle aslında şunu gördüm. İnsanlar gücünün yetmediği yerde, akıllarının yetmediği yerde ya da daha iyisini üretemedikleri yerlerde hep doğaüstü, kanıtlanabilirliği olmayan, bilimsel olmayan ve kendilerini çok daha üst yerlerde göstermek için bu tarz farklı şeyler uydurmuşlar. Yani bunları uydurmuşlar diyorum çünkü bunları inanarak yaptılarsa durum çok daha vahim. E, e, tabii ki de e, Karadeniz'in dalgaları keskin olduğu için bıçaklar iyi değil. Asıl bıçakların iyi olmasını sağlayan konu ısıl işlemlerinin Yunus yağı ile yapılması. Evet, Yunus yağıyla. Ben ilk defa bunu duyduğumda bir videoda denk gelmiştim. O kadar safmışım ki dedim ki ben o zamanlar Belgin marka, <laughs> o da komik tabii de, Belgin marka ısıl işlem yağı kullanıyorduk. Dedim herhalde Yunus diye ısıl işlem yağı üreten bir firma daha var. Ve o tüm saflığımla girdim Google'a, yazdım Yunus marka balık yağı, Yunus, Yunus balığı yağı vesaire, o tarz şeyler yazdım ama karşıma çıkan daha vahim oldu. YouTube'da vesaire bununla alakalı çok çok fazla video var. Gerçekten ve gerçekten Yunus balığını alıp yağını çıkartıp bununla ısı işlem yapıyorlar. Ve böylece bıçak çok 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 üst düzeyler bir şey oluyor. Yani hatta şöyle söyleyeyim size, bıçağınızın çeliğin ne olduğu bile önemli olmuyor o saatten sonra. O yağda yaptıktan sonra, o yağda ısı işlem yaptıktan sonra bıçağınız mükemmel seviyeye çıkıyor. E tabii ki çıkmıyor. Ben de şu an size yalan söylüyorum. Ama bizimki biraz ironi olsun diyorum. Bir balığın yağıyla ya da farklı bir hayvanın yağıyla ısı işlem yaptığınızda bıçağınız kaliteli olmuyor. Ya da ısı işlem için üretilmiş farklı yağlar kullanmayıp da kendi <laughs> formüllerinizi ürettiğinizde de mükemmel bıçağa sahip olmuş olmuyorsunuz. Yani o ısı işlemden çok fazla bir şey beklemeyin. Isıl işlemle alakalı geçmiş videolarda çok detaylı şeylerden bahsetmiştik. Yani ısı işlemde önemli olan çeliği ısıttıktan sonra soğuma süresi. Yani nasıl soğutuyorsun? Senin çeliği nasıl soğuttuğunla alakalı ısı işlem değerleri bize veriyor. Ama şuna da emin olun. Evet, Yunus balığının yağıyla mükemmel bir ısı işlem yapmamış olabilirsiniz ama eğer bulabilirseniz balina yağı ya da böyle mamut yağı tarzı şeyler bulursanız <laughs> bıçağınızın ısı işlemi mükemmel olacaktır.
Eğer olmuyorsa başka bir yöntem daha var. Bu yöntem denenmiş, fazla fazla hikayeler, masallar, mitler uydurulmuş. Bıçağınızı alıyorsunuz. Çeliğinin ne olduğu yine hiç önemli değil. Bir dağın başına çıkıyorsunuz. O dağın başına ısı işlem yapmak istediğiniz bıçak çeliklerini tek tek sıralıyorsunuz. Yani niye tek tek sıralıyorsunuz diyorum. Hepsini bir arada yaparsanız sorun yaşayabilirsiniz. O yüzden söylüyorum. Tek tek sıralıyorsunuz ve başlıyorsunuz yıldırımın düşmesini izlemeye. Yıldırım bıçağa düştükten sonra o bıçağı olması gereken sıcaklığın yüz katı fazla sıcaklığa çıkartıp o kadar sertleştiriyor ki. Dediğim gibi çeliğin ne olduğu önemli değil. İsterseniz oraya at nalı götürün, mükemmel bir bıçağa sahip oluyorsun. Yani <laughs> belki şu an ekran başında gülüyorsunuz. Ama maalesef bunlara inanan ve bunları anlatan, bunları anlattığı için de karşısındakine inanıp bıçak alan insanlar var. Yani ben bunları bir tarafından uydurmuyorum size. Bunlar hepsi yaşanmış olaylar maalesef. Yıldırım çok ani ve çok yüksek bir enerji. Bu enerjiyi bir kere hadi bıçağı düşürmek çok zor da sen ayarladın, bıçağı düşürdün. Nasıl bir tepkimeyle karşılaşacağını, bu, bu çeliğin ona nasıl bir karşılık vereceğini kesinlikle bilmiyorsun. Yani yıldırım gibi bir şey, kontrol edilemeyen bir enerjiyi sen bıçağa mükemmel ısı işlem yaptım diye insanlara kandırıyorsun. Şunu unutmayın, bıçağın ısı işlemini ilahi güçler, doğaüstü güçler yapmaz. Bıçağın ısı işlemini düzgün bir ustalık ve bilim yapar. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Çeliği az önce bahsettiğim gibi normal derecesinden belki on kat daha fazla ısıtan yıldırımdan daha farklı şekilde kendinizi de ısıtabiliyorsunuz fırınlarla. Ne yapıyorsunuz? Örnek veriyorum. N altı yüz doksan için konuşayım. bin kırk bin seksen derecelerde fırınınızı ayarlamak yerine iki bin kırk, iki bin seksen, hatta üç bin, dört bin, beş bin derecelerle ısı işlem yapıyorsun. Ne oluyor? Daha yüksek sıcaklıkta daha iyi verim alıp daha iyi sertlik sahibi oluyorsunuz. Öyle mi? Maalesef o da değil. Evet, daha yüksek sıcaklıklarda dediğim kadar abartı olmasa da daha yüksek sertlik elde edebilirsiniz. Ama bu sertliğin hiçbir işe yaramadığını geçmiş videomuzda çok detaylı bir şekilde işledik. Siz bu bıçağı normal derecesinden daha fazla ısıtıp ısı işlem yaptığınızda içindeki tanecikleri çok fazla büyüteceksiniz ve bıçağınızı elinizden düşürdüğünüzde o bıçak kırılacak. Evet, bir diğer konu da bıçağı birden çok defa soğutmaya tabi tut. Yani bu ne demek? Bıçağı ısıttınız. Isı işlem sıvısına daldır çıkart, daldır çıkart, daldır çıkart yaparak <laughs> birçok defa bıçağın daha iyi olmasını düşünüyorsunuz. Öyle mi? Tabii ki de değil. Bu size ne yapacak? Eğer bu işlemi devam ederseniz bıçağın üzerinde yanıklara ve karbon birikmesine neden olacak. Yani argo örnekler geliyor aklıma. <laughs> Maalesef ama bunları size paylaşamayacağım. Evet, diğer konuya geçeyim ben en iyisi. Evet, şimdi en önemli konu, bizim en çok sevdiğimiz ve videonun başında bahsettiğimiz konu. Bıçağınız nasıl iyi olur? Yunus yağı ile iyi olur. Ya da balina yağı ile.
Isı işlem yağıyla iyi olur. Isı işlem yağı nedir? Çeliğe sertlik veren mevzu, çeliği ısıttıktan sonra soğutmaktır. Soğutma hızına göre çelikler farklı sertliklere ulaşabilir. Yani aynı çeliği aynı ısıda ısıtıp suya, yağ ya da farklı yağlara, zeytinyağı koyun, ayçiçek yağı koyun, ısı işlem yağı koyun, belgin yağını koyun, Yunus yağını koyun. Hepsine aynı işlemi uygulayın. Çıkan sonuç hepsine birbirinden farklı olacaktır. Burada ısı işlem için üretilmiş özel yağlar kullanmanın çok büyük faydası var. Eğer bunu yapmazsanız, Yunus yağına inanırsanız mükemmel bıçağa sahip olmuş olursunuz. Güle güle kullanın. Yani burada size daha iyi anlamanız için bir örnek vereyim. Şimdi bir arabanız var ve arabanın kitapçığında diyor ki siz bu arabaya on otuz yağ koymanız gerekiyor ve şu yağ koymanız gerekiyor. Ama siz inatlaşıyorsunuz ve memleketinize göre yağ koymaya çalışıyorsunuz. Yunus'u yakalıyorsunuz, yağını çıkartıyorsunuz, eritiyorsunuz ve arabanıza koyuyorsunuz. Neden? Motorunuz daha iyi olsun diye. Daha iyi olur mu? Cevabı yorumlarda belirtirsiniz büyük ihtimalle. Daha iyi olursa söyleyin, biz de uygulayalım. Bizim memlekette Yunus yok. Biz doğa, dağ çocuğuyuz. Artık dağda bir hayvanı bulur, yakalarız, yağını çıkartır koyarız. Biz de onun yorumlarını sizlere yaparız diye düşünüyorum. Evet, bir diğer konu bıçağın sert olması. Sert bıçak her zaman iyi miydi? Geçen haftadan video izleyenler büyük ihtimal buna hayır diyecektir. Ama birçok insan buna evet diyor ve bu şekilde sizi kandırmaya devam ediyor. Isı işlemden çıkan bıçak sertliği çok yüksekse bu onun mükemmel bıçak olduğu anlamına gelmez. Az önce de bahsettiğimiz gibi eğer metali, eğer çeliği daha yüksek sıcaklıkta ısı işlem yap-, yaparsak bıçağın tanecik yapısını bozup, yani içindeki tanecikleri daha ince olmasını sağlayabilmek için çabalarken tanecik yapısını büyütüp daha sert hale getirirsek az önce de bahsettiğim gibi bıçağınız elinizden düştüğünde kırılmalar yaşanacak. Tanecik yapısı ne kadar büyükse o kadar daha az keskinlik ve o kadar daha fazla kırılganlıkla baş başa kalacaksın. Evet, ısı işlemle alakalı son konulardan bir tanesi. Son ikideyiz şu an. Isıl işlem sadece bıçağa sertlik vermek için midir? Hayır, değildir. Yani bunu da e, arkadaş ortamında <laughs> çok argo şekilde açıklıyorum. E, ama burada öyle açıklamayacağız. Şöyle anlatayım size. Evet, ısıl işlemin sadece bıçağın çeliğini sertleştirdiğine inananlar var. Aslında en büyük yalanlardan bir tanesi bu. Isıl işlem sadece bıçağı sertleştirmez. Isıl işlem metalin içindeki tüm tanecik yapısını değiştirir. Tanecik yapılarını küçültür, birbirine sıkı hale getirir. Bunu şöyle örneğini vereyim. M üç yüz doksan mesela çok iyi bir çelik diye biliniyor. Toz metal mükemmel bir çelik. Ama siz bu toz metal çeliği ısıl işlemden önce elinizde tutup bükme hareketine geçerseniz çat diye kıracaksınız. Isıl işlemden sonra bunu yapmanız imkansız. Yani ısıl işlem aynı zamanda bunların birbirine daha iyi tutunmasını da sağlıyor. İç yapısını düzenliyor. Yani sadece üzerinize mükemmel bir takım elbise giymeyle siz mükemmel bir insan olmuyorsunuz. Önemli olan içinizi değiştirmeniz. Isı işlem de tıpkı bunun gibi sizin sadece dış görünüşünüzü değil, İçinizde düzeltiyor. Evet, şimdi son konuyu anlatıp asıl gülünç konulara tekrardan başlamış olacağım. Son konumuz ise ısıl işlem fırını muhabbeti. Şimdi piyasada duymuşsunuzdur. Şurada bir usta var. Mangalı yaparken bir bıçak yaptı. Ya demiri kesiyor. Hatta dağları ikiye bölüyor. Bununla alakalı çok yalanlar duymuşsunuzdur. Isıl işlem her fırında olmaz. Yani yapar mısınız? Yaparsınız. Mangal yaparken de yalandan bıçağınızı ısı işlem uygulamış olabilirsiniz. Belki yüzeysel sertleştirme işlemini gerçekleştirmişsinizdir. Ancak önemli olan optimum ve homojen şekilde siz bıçağa ısı işlem uygulamanız imkansız. Ya bu sadece mangal için örnek vermeyeyim. Rastgele propan ocaklarla ya da farklı ısıtma yöntemleriyle bıçağı ısıtıp ısı işlem verdiğini sanan maalesef birçok insan var. Evet, bölgesel olarak ısı işlem vermiş olabilir. Yani kesici ağzı on santim olan bir bıçak için varsayalım. Belki bunun üç dört santimine mükemmel bir şekilde ısı işlem verdi ancak tamamına baktığımızda tamamında bütünlük maalesef olmuyor. Ya ben bununla alakalı bana çok fazla mesela bıçak geliyor buraya. Adam başkasından almış ya da ufak bıçağı herhangi bir şey geliyor. Bilememiz için bir de yardım istiyorlar ve ben bıçağı bilerken zımparada çıkan kıvılcımdan diyorum ki bu bıçağın sistemi düzgün olmamış. Neden? Çünkü bıçağı zımparaya sürttüğümüzde bir kısmından çıkan kıvılcımla diğer kısımdan çıkan kıvılcım birbiriyle çok alakasız. Yani homojen olarak aynı ısı işleme tabi tutulmamış. Şimdi gelelim en mükemmel ve bizim bölgemizde, özellikle bizim bölge Mezopotamya, Orta Doğu, Türkiye, Balkanlar'da en çok du- <laughs> duymuş olabileceğiniz böyle bıçak mitleriyle, ısı işlem mitleriyle alakalı size birkaç örnek vereyim. Hazır mısınız bilmiyorum. Ben hazır değilim çünkü. Evet, Orta Doğu, Mezopotamya, bu topraklarda yüzyıllardır savaş devam ediyor. Ee, ve bu savaşların asıl nedenini de hepimiz biliyoruz. Siyasi kanal olmadığımız için maalesef bunlardan bahsedemesem de bıçağa en iyi ısı işlem veren şeyin zemzem suyu olduğunu buradan ilan etmek zorundayım. <laughs> Ve maalesef yaygın inanılan bir düşünce olmasına rağmen e, tabii ki de <laughs> gerçekliği yok. Yani bazı insanlar, bazı ustalar bıçağını zemzem suyuyla ısı işlem yapıp o bıçağı kıyamet gününe kadar keskin olacağına dair başka başka yalanlar uydurmuşlar. Siz inanıyorsanız onu bilemem ama ben maalesef buna inanmıyorum. Şimdi diğer konuya geçiyorum. Evet, bir diğeri de şimdi ateş bulduk, tamam. Şimdi toprak. Toprakla ısı işleminin ne alakası var diyeceksiniz. Evet, ben de araştırırken dedim ki toprakla ısı işleminin ne alakası var? Varmış arkadaş. Eğer siz bıçağı ısıtıp ısı işlem sıvısını artık ne kullanıyorsanız bilmiyorum. İçine kutsal bir yerden aldığınız toprak olabilir, mezarlıktan aldığınız toprak olabilir, sevdiğiniz mekanın toprağı olabilir. İçine karıştırıp bir kıvam haline getirip ısı işlem malzemesi haline getirebilirseniz ve bunda ısı işlemi yaparsanız o toprağın tüm gücü bıçağa işlemiş oluyor ve böylece mükemmel bıçağa sahip olmuş oluyorsunuz. Evet, şimdi diğer konu. Bu konu belki biraz size vahşi gelebilir.
Ama sadece ülkemiz ve bizim coğrafyamız dışında dünyada da bunun birçok örneği var. Kan ile ısıl işlem yapmak. Bu kan ne olabilir? Düşmanınızın kanı olabilir. Sevdiğinizin kanı olabilir. Güçlü bir hayvanın kanı olabilir. Bir ayının, bir kaplanın kanı olabilir. Kanla ısıl işlem yapıldığında ona bir ruh katıp o kan, kanı nereden aldıysanız onun gücünü bıçağa işlediğine dair maalesef çok güzel mitlerimiz var. Bu ısı işlemi eğer siz kanla yaparsanız çok sağlam bir bıçak elde etmiş olacaksınız. Ama işin bilimsel boyutuna gelirsek de kanın içinde demir oksit ve organik malzemeler olduğu için eğer bu işleme devam ederseniz bıçağı... Evet, şimdi bizim coğrafyamızın en çok yaptığımız, hiçbir zaman harekete geçmediğimiz, her zaman bu davranışını yaparak bir şeyler beklediğimiz ısıl işlem yöntemine geçiyoruz. Dua ile ısıl işlem. <laughs> Eğer siz bıçağı ısıttıktan sonra ısıl işlem sıvısına tam daldırırken hangi dine inanıyorsanız inanın, kendi bildiğiniz o ritüellerle bıçağı dualarla ısıl işlem yaparsanız o dinin en iyi bıçağını yapmış olacaksınız ve güle güle kullanacaksınız. Evet, bir diğer konu ise e, burada ikiye böleceğim insanları, muhafazakar ve seküler olarak. Burada şöyle bir şey var. Bunun örneğini gerçekten ben de duydum e, ve birebir şahit olmasam da birebir şahit olan birinden de dinledim. Eğer sekülerseniz ısı işlem sıvısının içine bir bardak rakı, eğer muhafazakarsanız da ısı işlem sıvısının içine bir bardak ayran koyabilirsiniz. Böylece hem sizi temsil edip hem de yüksek sertliğe ulaşmış olacak. Bunu unutmayın. Ha bir de şu var. Çok çok mangal yaparak bıçak yapan ustaların söylediği. O kömürün, kömür, yani o kömür de bıçağı ısıtırken kömürün karbonunun bıçağı işleyip karbon oranını yükselttiğine dair e, yanlış bilinen bir gerçek daha var. Yani bunu daha fazla özetlemek istemiyorum çünkü yanlış bilinen doğru. Çok daha fazla bilimsel şeylere girip böyle kafanızı bulandırmak da istemiyorum. Çünkü bu işin şu an komedisindeyiz. Ve geldik son ısıl işlem yöntemine. Büyük ihtimal bu ısıl işlem yönteminde en çok benden yararlanılmış. Neden? Çünkü özellikle bu videoyu hazırlamak için oturup ders çalışıp araştırma yaptığımda çok fazla gözyaşı döktüm. Yani kah gülerken kah da gerçekten bunu da mı yaptılar diye ağlarken çok fazla gözyaşı döktüm. Ee, belki size de komik gelecek ama gözyaşıyla ısı işlem yapmanın bıçağa çok ciddi faydaları var. Ne gibi faydaları var? Faydaları yok. Olsa zaten burada söylemezdik. <laughs> Mevzu bu. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Kah güldük, kah eğlendik. Şimdi diyeceksiniz ki ya ülkemizi, coğrafyamızı bu kadar mı kötü tanıtıyorsun? Bu kadar mı kötü şeyler var? Hep hiç mi iyi bir şey yok? Ya evet, iyi şeyler de var. Biz de iyilerden biri olmaya çalışıyoruz. Ancak sanmayın ki sadece bölgemizde ya da ülkemizde var. Dünyada bunlardan çok daha absürt, çok daha saçma, inanılmış. Hatta yurt dışına gidip gezme, yurt dışı gezilerine vesaire katıldığınızda bıçakla alakalı yerlere gittiğinizde hala rehberlerin anlattığı ve inanılan çok saçma ritüeller ve mitler de mevcut. Bunları bir sonraki hafta yayınlamayı düşünüyorum. Bununla alakalı da bir video çekeceğiz birazdan. Diğer videoyu izlerken daha da güleceğinizi düşünüyorum. Ee, kısaca videomuz bu kadardı. Isıl işlem, metal, çelik, bıçak yapımı Ve bunlarla alakalı her şey, emin olun şu özellikle günümüz teknolojisinde bilimin bu kadar ilerlemesine rağmen, yapay zekanın çıkmış olmasına rağmen hala bunlara inanıp e, size bıçak satmaya çalışan insanlarla ya da bunlara inanan insanlarla maalesef baş başayız. Arkadaşlar bilinçlenin, yanlış yerden alışverişler yapmayın, kendinizi kandırmayın. Yani insanlar sizi kandırmak için farklı farklı şeyler uyduruyor. Dediğim gibi kendi gücünün, kendi aklının yetmediği yerlerde daha fazla düşünüp belki kafayı sıyırmamak için ya da daha iyisini üretemediği için kendini çok daha üst yerlerde görebilmek için farklı şeyler uydurmuş ve bunlar da yüzyıllardır sizlere aktarıla aktarıla gelmiş. Belki şimdi gülüyor olsak da o zamanlar yaşasak bunlara biz de inanacaktık. İyi ki öyle olmamış. İyi ki şu an bilim biraz ilerlemiş ve bizim aklımız bunları okuyup öğrenmek için yeterli düzeydeyken gerçekten işin olması gerekeni neyse ona doğru ilerlemekte fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, abone olmayı, ne bileyim işte beğenmeyi vesaire unutmayın. Çünkü YouTuber'ların birinci kuralı bunları söylemekmiş. Ben de bunları söyleyip size veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.